Çalı, bu çalı türü arkadaşlar. Dikensiz. Yaprak açtığı zaman çok güzel oluyor. Hoş koku yayıyor çiçek açtığı zaman. Evet. Ben bu çalı türünü çok seviyorum. Bu dikenlisi. Bu dikenlisi. Bu dikensizi. İkisi de bir aradalar. Evet. Doğayı sevenler için çekiyorum bu videoları. Hani bakıp hasret gideresiniz. Tamamıyla sizler için yapıyorum. Benim ihtiyacım yok. Ben zaten doğadayım.